Herkese merhaba. Bugün gözlüklerle alakalı konuşacağız. Gözlük elbette burada bir metafor ama anlatabilme yöntemimde bana çok yardımcı oluyor. Çünkü gördüğünüz üzere ben çok ufak yaşlardan <laughs> beri gözlüklü bir adamım. Ve olaylara farklı gözlükleri takmak, olaylarının üstünde akışı ve seyri değiştirdiğini gördükçe farklı filtreler, farklı çerçeveler, farklı gözlükler, farklı merceklerin burada nasıl çalıştığını keşfettim. Sizinle bunu paylaşacağım bugün. Siz eğer olaylara iyilikle bakarsanız, olayların akışını sadece iyi görüyor olmuyorsunuz. Gözlüğüm burada ilk daha başta veriyorum işin nüansını ama olayın sırrı budur. Yani sizin gözünüze taktığınız gözlüğünüz, bakış açınız olayın maddesel şeklini değiştirir. Oluş şeklini şekillendirir ve oluş şeklinin tam olarak kendisidir. Yani taktığınız gözlük tam olarak oluş şeklidir. Şimdi benim gözümde ne var mesela şu anda? Bak, güneş gözlüğü var değil mi? Benim için güneş yoktur. Güneşin orada olması benim zihnimde olan, bunu algılama organım olan gözlerimden içeri işlemez. Dolayısıyla dışarıda isterse yetmiş derece bir güneş olsun, ben o güneşin olduğunu görmem. İşte gözlük bu noktada bir avantaja ya da dezavantaja dönüşür. Nasıl? Siz körleşmek isterseniz at gözlüğü takarsınız. Ya da camları çok daha koyu, hiçbir şey görmediğiniz, duymadığınız, hatta kulaklarınızı örten böyle gözlükler takarsınız. Bütün algı ve farkındalığınızı kapatır. Ya da koca camları olan kocaman ve aynı zamanda mercekleri büyük gözlükler takar, detayları okuma matematiğine iniyor olursunuz. İşte gözlük bu anlamda, yani algı, o gözlük metaforunda bahsettiğimiz algı bu kadar önemlidir. Sizin ister detayı okuma, yani bu sizin farkındalığınıza, isteğinize, aynı zamanda bu işi ne kadar, buradaki bu dünya kakafonisini ne kadar çözmek istediğinize bakar şu söylediğim şey. Dolayısıyla siz isterseniz olaya böyle bakıyor olursunuz, isterseniz de böyle bakmıyor olursunuz. Daha kapalı çözersiniz durumu. Ah yavrum, bir tane yavru kuş var burada, dur. Bak dur, ona yardım edelim. Yuvadan düştü. Görüyor musunuz bilmiyorum bak. Burada yerde yürümeye çalışıyor.
Arkada gördünüz mü? Bak şurada. <laughs> Şimdi onu bir halledeceğim. Geri dönüyorum az sonra. Evet. Az önce videoyu böldüm. Böyle bir tane yavru kumrum oldu çünkü. Yuvadan düştü az önce. <laughs> Bak kafasını da içeri gömüyor. Çıkart kız, görsünler güzelliğini. Şimdi götüreceğiz evde, besleyip büyüteceğiz. Yapacak bir şey yok. Bugünkü kısmetimiz de buymuş. Şimdi ne diyorduk? Dur gözlükler diyorduk. Çok tatlısın ama. Çok tatlısın. Ben nasıl anlatacağım bunu? Dur şimdi dur. Yanlış yerden girdim. Bak böyle olaylar olduğu zaman, o yüzden sustum şimdi, düşünüyordum. Böyle olaylar olduğu zaman, konuşmayı özellikle bölücü olaylar olduğu zaman benim kafam hemen olayın ne kadar önemli bir konu olduğuna ve bu yüzden de bölücü bir şeyler olduğuna, anlatmam gerektiğine anında kayıyor. Ve dolayısıyla ben hemen bu konuyu daha fazla anlatıcı duruma dönüşüyorum. Yani şu beni asla etkilemez. Bir tane yeni bir tane yavruşum oldu, kuzum oldu sadece. <laughs> Başka bir şey olmadı yani. Bak bu arada bir şey göstereceğim. Parmağıma nasıl sarıldığını görüyor musunuz? Ayağıyla. Bu, bu yüzden yani anlattığım şeyleri kesmem ben bunlarla. Ya hatta bir gün bir şey oldu. Siz bir videoda onu görmediniz. Bir videoda bana araba çarptı. Hiç çarpmamış gibi devam ettim bacağım böyle seke seke. Ge- bir geçen seneki bir videoda geldi başıma. Neyse konuyu bölmeyelim, devam edelim. Yani gözlüklerin bu noktada filtresi çok esas, çerçevesi çok esas. Sizin tamamen bakış açınızı odaklaman, odaklanmanızı, yani merceklerin büyütme esası çok esas. Az önce tam kapatmadan önce onu söylüyordum. Eğer mercekler daha büyütüyorsa siz detay okumaya başlarsınız. Mercekler eğer büyütmüyorsa siz o detayları okumamaya başlarsınız. Bak şimdi bende mercekler bir fazla bir, bir noktada biraz saçmalamış durumda olduğu için ben işte yuvadan düşen kuşu bile görür durumdayım. Yani yerde yürüyen sümüklü böceği bile görür, ayıklar durumdayım. Hatta size bak şimdi arkada görüntüsünü paylaşayım. Ee, az önce yağmur yağdı, çok şiddetli yağmur yağdı. Orada şeyi, arkada şeyleri temizledim. İşte yolda insanlar üstüne basmasın diye sümüklü böcekleri temizledim yolda yürürken.
Bu sizin hayatınızda ne avantaj getirir ne dezavantajı olur. Ee, işin bu kısmını ne olur düşünelim. Buna odaklanalım. Çünkü bu kısmı gerçekten hayati önemli. Şimdi bu size hayatınızda ne getirecek? Size bu hayatınızda olay detay matematiğini görebilme, daha önce lütfen bu konuyla alakalı sizden ricam, bu konuyla çok bağlantılıdır. Detay matematiği diye bir videom var bu video serisi içinde. Detay matematiğini lütfen seyredin. Detay matematiğini görebilme, incelikleri görebilme. E bunlarla da ne oluyor? Tabii ki sana saldıracak adamın daha bir kilometreden önce sana saldırma hazırlığı yapıp yapmadığını görüyorsun. Başına gelecek kötü bir şeyin denemeden önce sana kötü bir avantajı var mı yok mu? Yani sana kötü dönecek mi dönmeyecek mi? Bu detayı görüp okuyor oluyorsun. E dolayısıyla tabii ki çok büyük avantaj, büyük avantaj olmaz mı? Korkunç büyük avantaj. Yani sizin hayatla alakalı seçimlerinizi, yolunuzu, yolunuzda yürüme şeklinizi, üstünüze giydiğiniz kıyafeti, hatta koşup yürüyeceğinizi ana belirleme yöntemi bu gözlerinizin gördüğüdür. Yani algınızın bütünlüğüdür. Dolayısıyla gözlük bir avantaj burada böyle baktığımız zaman. Tabii ki at gözlüğü takarsan dezavantaj ama bu detayları görecek gözlükleri kullanabilme yetini olduğunda, o mercekleri öğrendiğinde, çerçeveleri öğrendiğinde, ondan sonra e, gözlüklerin farklı filtrelerini öğrendiğinde buradaki detayları ve hayatla ilgili problem çıkartıcıları ya da avantaj getiricileri, yani bu avantajlar para olur, seks olur, aşk olur, huzur olur, ondan sonra aile olur, mutluluk olur. Aklınıza ne gelirse hayatla ilgili elde etmek istedikleriniz, bu saydım zaten üç beş tane kalem, kalem şey değil mi? Dolayısıyla bunları getirebilecek bir ana yöntem teknik bütünü bu. Ve kullanıldığında da işte çok basitçe burada anlattığım üzere, gördüğünüz üzere çok basitçe, dur kızım dur, çok da sıcacık bak elimde böyle uslu uslu da duruyor. Benimsedi beni hemen. Pişt, tatlışım ben şimdi besleyeceğim seni, dur. Ya bunları gördüğünüzde demek ki istediğiniz her şeyi elde edebilme yöntemi olmuyor mu bu böylece dolayısıyla?
Çok işe yarar. Lütfen şundan önce korkmayın. İnsanlar genelde gözlerine farklı gözlükler takmaktan çok endişe eder. Yani ben böyle görmeye alışığım, benim farkındalığım bu açı, işte ne olur o açı, dini açı ya da ne bileyim işte mesleki açı ya da nedir ailenin büyüttüğü ve bana gösterdiği açı gibi açılarda ben böyle yampirik yampirik gidip yürümeye alışığım der. O gözlüğü gözüne takmaz insanlar genelde. Ya da işte hayatla alakalı geliştirdikleri farkındalık her neyse, o farkındalığı nasıl oluşturdularsa hiç fark etmez. O gözlüğü gözlerine takmak asla istemezler. Demek ki burada cesaret göstermeniz gerekiyor önce. Yani o gözlüğü takabilme cesareti gösterdiğinizde iş şekillenmeye ve renklenmeye başlar. Size bir tavsiyem var. Hayatla alakalı bu gözlük bilgisi içinde de, yani farklı algılara sıçrayabilme yetisi ve bilgisi içinde de çok geçerli. Sizden rica ediyorum, lütfen deneme açıklığında olun. Hayatta size en büyük problem çıkartan şeylerden biri bu sabitlik hali. Vücudunuz sürekli değişiyor, zihniniz sürekli değişiyor, ruhunuz sürekli değişiyor. Ama kafanıza taktığınız şey sabit olduğunda o bir ilişki olabiliyor, meslek olabiliyor, evlilikteki o kişi olabiliyor ya da ne bileyim işte kafanıza taktığınız her şey olabiliyor. Burada farklılık gösterebilecek cesareti göstermediğinizde, yani farklı bakış açısı cesareti göstermediğinizde o çukurda yuvarlanıp gidiyor oluyorsunuz ve sizi kimse kesinlikle kurtaramıyor, buradan çıkartamıyor. Çünkü bu dışarıdan yardım edicinin, yani size o çukurdayken o ipi uzatan benim gibi bir adamın sizi çıkartabileceği, çekebileceği derinlikte bir çukur değil. Bundan önce siz kendiniz çıkmak istemelisiniz. Yani farklı bakış açıları, farklı gözlükler, farklı çerçeveler, farklı mercekleri deneyici olursanız, şu dediğimin çalıştığını zaten iki tane farklı gözlük takar anlarsın. Bu iki tane farklı gözlüğü taktığında da işin nasıl farklı boyutlara dönebildiğini, sen güzellik gözlüğü taktığın an insanları nasıl güzel gördüğünü, işte dolandırıcılık gözlüğü taktığın an insanların nasıl üçkağıtçı olduğunu, işte e, mutluluk gözlüğü taktığın an insanların nasıl küçük şeylerden mutlu olduğunu, hatta bırak insanları, doğanın, hayvanların mutluluğu nasıl körüklediğine bakıyor olursun.
Evet, esas sizin bakış açınızdır. Farkındalığın ana kıstası budur. O farkındalığın ana kıstası farklı gözlükleri takmaktır. Bunun da ana yöntemi farklı gözlükleri takma cesareti göstermektir. Yani şunu yapacaksınız, size öyle bir şey öneriyorum ki ben. Bak bu ne kadar zor sizin için, özellikle böyle otuzlu kırklı yaşlarınıza geldiyseniz daha ufak yaşlarda şu söylediklerim daha net çalışacak, daha çok işinize yarayacak ama daha büyüdüyseniz gerçekten az çalışacak ve sizin için zor olacak. Bundan yüzde yüz eminim. Farklı gözlükleri denemeye kalkışmanız esas. Düşünsene sen gelmişsin kırk yaşına. Burada sabit bir bilgin var. Şu doğrudur, bu yanlıştır, şu böyledir, para böyle kazanılır, hayata böyle bakılır, dini bilgi şudur, ne bileyim işte erkek şudur, kadın şudur, çocuk şudur gibi sabit bilgileriniz var ya, benim önerdiğim tam olarak o sabit bilgileri sarsma cesareti zaten. Yani algıdaki şekillendirme tablosu, bahsettiğim o algıda oynamanız gereken tablo tam olarak bu. Yani siz algıyı böyle şekillendirirseniz, algıyı, algıyı biraz gıdıklarsanız, özür dilerim çok gürültü oldu. Algıyı biraz gıdıklarsanız, algıyı bir parça şekillendirme cesareti gösterirseniz zaten bu sistemin, bu matematiğin, bu düzenin nasıl çalıştığı konusunda tık tık kafanızda küçük küçük ampuller yanmaya başlayacak. Onları da üstüne kullanmak üstüne daha fazla deneyeceksiniz. Çünkü bu bir parça kullanarak bir parça değil, çok özür dilerim. Tamamıyla kullanılarak öğrenilebilen bir yöntem. Yani siz farklı gözlükler takarak, o gözlükleri farklı çerçevelerini deneyerek hangisinin hayatı nasıl gösterdiğini bir kitaptan ya da benim anlatımımla, açıklamamla asla öğrenemezsiniz. Öyle bir şansınız asla kata yok. Bu yüzden de o farklı gözlükleri takmak zorundasınız. En azından bakın zaten bunları genelde anlatımlarımda, makalelerimde, videolarımda zaten böyle söylüyorum. Bir parça deneyici olun lütfen. Denemeye cesaretiniz olsun. Hatta denemeye delirin. Ulan ben böyle biriyim. Dur bakalım bunu deneyelim. Bu çalışıyor mu diye deneyin. Belki sizdeki o matematik ona muhtaçtır ve o denemeyle çalışır. Bu söylediğim gözlük zaten sırf denemeye tabi. Düşünsene göz doktoruna gidiyorsun. Göz doktoru gözünde elli bin tane mercek. O merceklerin de bu gözlerinin yapısına göre, düştüğü yere göre de elli bin tane farklı... Ulan Abi bir şey yapıyorlar. Bak ayak çamura girdi. Kafama kadar çamura daldım. Bir şey yapıyorlar ama yapamıyorlar yani. Bileğime kadar çamura girdi ayakkabım. Ama bölmeyeceğim. Bak inatlaşıyorum, gördün mü? Bu konuşmayı bölmeyeceğim hiçbir şekilde. <laughs> Dur ayağımı bir daha göstereyim. Bak ayağın haline bak. Görüyor musun? Feci. Kuş buldum, ayağım çamura girdi, kesmiyorum. Yani göz doktoruna gidiyorsun, gözlük, göz, göz doktoru sana farklı mercekler uyguluyor. Şimdi burada benim bir tane optikçi arkadaşım var da kapalı, açık olsaydı girerdim. Gösterirdim size birkaç detayını. Ona geldim aslında. Bakayım çalışıyor mu ediyor mu diye de çalışmıyor. Ee, birkaç tane mercek uyguluyor. Hatta şey uyguluyor. Gözlerinizin, e, hepimizin gözlerinin yakınlığı farklı. Farklı çerçeveler uyguluyor. Yani çerçeve genişliği uyguluyor. Ondan sonra da sizin odağınızın nerede olduğunu mercek haricinde gözünüzdeki odağın <laughs> çok güzel sinema. Gözünüzdeki odağın nerede olduğunu tespit ediyor. Bunların sonucunda o gözlüğü veriyor ama hani ben işte çocukluğumdan beri gözlük takan bir adam olarak hani burada bir nüansını, bir detayını söyleyeyim. Bu da yetmiyor. Başka bir şey daha var burada. O gözlüğü kullanıyorsun. Bazen gözlük numarası orada tespit edildiği doğru olduğuna inansak bile kullandığımız zaman bizim başımıza ağrıtabiliyor. Hani ben dedim ya işte çocukluğumdan beri gözlük takıyorum. Bazen başını ağrıtabiliyor. Bazen fazla gelebiliyor ya da yeterince sana göstermeyip az gelebiliyor. Bir ay sonra gidiyorsun, değiştiriyorsun. Dolayısıyla farklı bakış açılarına bu kadar çok ihtiyacın var. Sadece bir tane gözlükte şey bitmiyor. İş bitmiyor, çalışmıyor yani. Onun için sizden ricam lütfen sadece farklı gözlükleri deneyin. Bakın sonucunda ne oluyor hayatınızda. Hoşça kalın diyoruz ikimiz de. Bak göstereyim bir yakından, gaganın güzelliğine bak, suratın güzelliğine bak. Böyle avucuma da yapıştı kaldı. Oh. Görüşürüz, hoşça kalın.